Tartışılırken İzzet Özgenç'ten, ceza hukukçusu Profesör Doktor İzzet Özgenç'ten, ki Türk Ceza Kanunu AK Parti iktidarları döneminde yazan, Erdoğan'ın bir vakitler hukuk danışmanlığını yapan, ona yakın olan bir isimdi. Şimdi AK Parti iktidarına eleştiriler getiriyor. Yani bu hukuktan uzaklaşılması hasebiyle. İzzet Özgenç ilginç bir paylaşım yaptı bugün sosyal medya hesabından. Şöyle diyor. İçinde bulunduğumuz yılda, yani iki bin yirmi dörtte Türkiye'nin gündemini oluşturacak en önemli konulardan biri olan Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması üzerine diye bir notla aşağıdaki metni paylaşmış İzzet Özgenç. Abdullah Öcalan malum olduğu üzere idam cezasına mahkum edilmiş olan bir hükümlüdür. Ancak kişinin bu cezası bilahare ağırlaştırılmış müebbet ağır hapis cezasına çevrilmiştir. Her ne kadar adı geçen kişinin bu cezası ile ilgili olarak hakkında koşullu salı verilme hükümlerinin uygulanmaması ve ölünceye kadar ceza infaz kurumunda kalması yönünde kanuni düzenlemeler yapılmışsa da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu düzenlemelerin adı geçen kişi bakımından hak ihlali sonucu doğurduğuna karar vermiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu kararına rağmen infaz kanununda gerekli düzenleme yapılmamıştır. Bu ihmal Abdullah Öcalan'ın altı yüz kırk yedi sayılı mülga cezaların infazı hakkında kanunun ilgili hükmüne istinaden serbest bırakılmasının gündeme gelmesini sağlamıştır. Söz konusu hüküm adı geçen kişinin iki bin yirmi dört yılı içinde serbest bırakılmasını gerektirmektedir diyor İzzet Özgenç. Söz konusu hüküm Abdullah Öcalan'ın iki bin yirmi dört yılı içerisinde serbest bırakılmasını gerekmektedir diyor. Gerektirmektedir. İlginç, yani İzzet Özgenç'ten gelmesi de ilginç. Yani profesör, doktor, hukukçu, bir zaman işte AK Parti iktidarıyla yakın ilişki, Erdoğan'a danışmanlık yapmış bir isim. İzzet Özgenç. Fakat Ersan Şen, o da profesör ve hukukçu biliyorsunuz. O da ceza hukukçusu. Ersan Şen aynı görüşte değil. O da bir paylaşım yaptı. Yani İzzet Özgenç'in bu paylaşımından sonra sosyal medyada bir metin yayınladı. Ersan Şen diyor ki, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum olan Öcalan'ın umut hakkı gerekçe gösterilerek yirmi beş yılı dolduracağı on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde de on beş Şubat iki bin otuz beşte de tahliyesi mümkün değildir. Devlete ve millete karşı işlenen suçtan hükmedilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının infazı ömür boyu devam eder diyor Ersan Şen. <clears throat> Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarında geçen ve umut hakkı olarak da bilinen en geç yirmi beşinci yılın sonunda hükümlüye tanınması gereken koşullu salı verilmenin gözden geçirilmesi tavsiye niteliğinde olup hükümlünün koşullu salı verileceği anlamına gelmediği gibi bağlayıcı bir sözleşme veya kanun hükmü de olmadığından burada anayasaya aykırılık bulunmamaktadır diyor Ersan Şen. İki hukukçunun aynı meseleye ilişkin farklı değerlendirmesi. Şimdi Leyla Zana'nın açıklaması, peşinden Ahmet Türk'ün açıklaması, Efkan Ala'nın bugünkü açıklaması, DEM Parti'nin İstanbul'da aday çıkarma kararı alması ve peşinden iki hukukçudan gelen bu değerlendirmeler.